Merhabalar herkese ve hiç kimseye merhaba. Bugün Nietzsche'nin Deccal kitabından biraz bahsedeceğim ve Deccal kitabı hakkında, Deccal kitabıyla ilgili çok önemli bir noktaya değineceğim. Aslında Nietzsche'nin birçok kitabında gördüğüm ve devamlı surette bu kanaldaki videolarda eleştirdiğim bir konuya değineceğim. O da Nietzsche'nin aslında doğru sonuçlara varmak için veya doğru bir yere varmak için aslında ortaya koyduğu çok yanlış yargılardan ve önermelerden bahsedeceğim. Konumuz Deccal'in küçümsediği merhamet konusu ve Sayın Nietzsche bu konuda ne gibi bir yanlışlık yapıyor? Hemen anlatmaya başlıyorum. Biraz kameranın arkasına geçmeye karar verdim. Karşınızda ya bir Nietzsche resmi ya bir kitabın resmi ya da bir başka görüntü olacak. Ben biraz kameranın arkasında olacağım. Bir süreliğine. Belki de uzun bir süre, belki de hep bundan sonra böyle olacak. Bundan tam emin değilim ama bunu denemek zorunda hissediyorum kendimi. Nietzsche'nin felsefesindeki asıl ana boşluk bence Nietzsche'nin güç istenci konusunu anlatırken her ne kadar merhameti de bir güç olarak görmesi veya zayıflığın kendisini bir güç olarak görmesi gibi dahiyane diyebileceğim bir keşfe sahip olsa da veya düşünceye sahip olsa da merhameti küçümsemesi veya merhameti zayıf insanların, zayıf varlıkların bir alışkanlığı, bir ahlakı olarak görmesi. Çünkü Nietzsche'ye göre aslında insanlar rahatlıkla iki kategoride değerlendirilebilir. Üst insanlar, efendiler ve efendilerin hükmettiği köleler olarak düşünülebilir. Ve Nietzsche'nin felsefesinden fiyasko tarafı tam şurası. Nietzsche'ye göre efendiler, üst insanlar, üstte olanlar, yönetenler, bu yönetim sadece siyasi yönetim değil, her anlamda yönetenler, sanatı, siyaseti, müziği, edebiyatı, toplumu, dini, her ne ise güç sahibi olanlar merhametli olmak zorunda değillerdir ve merhamet onlar için üzerine tartışılması, konuşulması gereken bir mesele bile değildir. Nietzsche'nin ana düşüncesinde bu ve zayıflar, zayıf olanlar, yani yönetilenler, yani altta olanlar, yani sıradanlar, yani köylüler, yani basit insanlar, Simple man'ler, yani special one olamayanlar, artık ne diyecekseniz, bunlar için merhamet bir sığınma kapısıdır. Merhamet onların paçayı kurtarmak, kuyruklarını sıkıştığı yerden kurtarmak için bir yoldur, araçtır ve Hristiyanlık merhameti ululayarak, merhameti öne atarak aslında tam da bunu yapmıştır. Yani Nietzsche merhamete tam da böyle bakar. Ve öyle bir noktaya geliriz ki hayattan merhametli olmak, yani bir annenin çocuğuna karşı merhametli olması, bir babanın çocuğuna karşı merhametli olması, bir güçlü birinin, bir yetişkinin bir çocuğa karşı merhametli oluşu ve bunun gibi her şey ve herkes merhametli olduğu için biraz sorunludur veya zayıftır Nietzsche'nin gözünde. Ve bence bu Nietzsche'nin düşüncesinin en fiyasko tarafı veya en tehlikeli, en zor tarafı. İşte tam da bu merhamete karşı büyük gösterdiği büyük düşmanlık aslında bir yerden sonra bir bakıyorsunuz işte Hitler'in elinde Aryan ırkının, Ari ırkın, Alman ırkının üstünlüğü haline, üstün olduğu düşüncesine kadar insanı götürüyor. Evet, Nietzsche sonunda hiç kimseye gidin başka halkları, milletleri öldürün demedi. Ancak birileri onun felsefesinden, onun merhameti yok sayan, merhameti hiçe sayan felsefesinden bunu rahatlıkla çıkardı. Hristiyanlığın dünyaya kattığı veya dünya dinlerine, dünya düşüncesine kattığı en değerli şey belki merhamet vurgusunun öne çıkartılmasıydı. Ki sonraları bunu İslam'ın bazı fraksiyonlarında, bazı disiplinlerinde, mesela bazı sufilerde göreceğiz. Veyahut başka tür mezheplerde vesaire göreceğiz. Bu merhametin öne çıkartılması Hristiyanlığın belki de en değerli, en çok puan toplayan yeriydi. Ancak Nietzsche'ye sorarsanız bu en değerli, en çok puan toplayan yeri aslında Hristiyanlığın en sahtekarca yeriydi. İşte tam da burada Nietzsche tam bir fiyasko olarak karşımızda. Ben Nietzsche'yi çok severim. Nietzsche büyük bir dahidir, büyük bir filozoftur. Çok parlak bir filozoftur. Ancak Nietzsche gerçekten bu merhamet hususunda, merhametli olmak hususunda çok büyük bir sert taşa çarpmış gibi gözüküyor. Ona göre İsa Mesih'in merhametli oluşu veya Hristiyanlığın inandığı gibi Tanrı'nın bütün acıları dindirmek için veya bütün günahları affetmek için, bağışlamak için kendini veya kendi oğlunu feda edişi tam bir saçmalık meselesidir. Tam bir Güç sahtekarlığıdır. Gücü ele geçirmek için Hristiyanların, İsa Mesih ve sonrasındaki havarilerin büyük bir sahtekarlığıdır. Hristiyanlığın sahtekarlığıdır. Hristiyanlık, merhamet dolu Hristiyanlık, güçlü olan Roma'yı bu sahtekarlıkla yenmiştir. Bu sahtekarlıkla yok etmiştir. Yok haline getirmiştir. Ancak işte tam da burada Nietzsche dediğim gibi tam bir sert taşa çarpıyor. Nietzsche'nin anlamadığı veya üzerine durmadığı veya konuşmak istemediği yerlerde konuyu kısa kestiği nokta tam burasıdır. Evet, Hristiyanlığın insanlarına, o ilk Hristiyanlara ve sonraki Hristiyanlara, Roma'yı ele geçiren Hristiyanlara bir merhamet eli gerekiyordu ve o merhamet elini İsa Mesih'te ve onun söyleminde buldular. Ama Nietzsche'ye göre bu Roma'yı yıkmak için bir sahtekarlıktı. Yani Nietzsche'ye sorarsanız Irak'a atılan bombaların veya Afganistan'a atılan bombaların veya Japon ordusunun Çin'i bir baştan bir başa yok eder gibi saldırmasının hiçbir kötü tarafı yoktur. Onun gözünde iyi ve kötünün ötesine geçmiş olan insanlar var. Bu durumda herkes iyinin ve kötünün ötesinde olduğunu düşünebilir. Bu videoyu izleyenler, bu konuşmayı dinleyenler içinde bana tepki gösterecek olanlar mutlaka olacaktır. Bundan eminim. Ancak Nietzsche'nin düşüncesinin, felsefesinin en büyük çıkmazlarından biri bu merhamet meselesi. İşte bu Deccal kitabında, Antikrist'te Nietzsche bu merhameti, bu pornografik merhameti yerden yere vurduğunu düşünür. Oysa merhameti yerden yere vurduğunuzda, merhameti hayattan çıkardığınızda ortada sadece soğuk bir akli bakış açısı kalır ki onun ne kadar akli olduğu tartışılır. Belki bir bakış açısıdır ama soğuktur. Ama insanın devamı için sadece evrimsel tarafını düşünün. Sadece biraz içgüdüsel düşünün. İnsanlığın devamı için bu merhametsizlik hali ne kadar geçerlidir? Artık buna siz karar verin. Ve Nietzsche Antikrist'te, yani Deccal kitabında boydan boya, baştan sona bu merhametle savaşır, merhametle kavga eder. Evet, üstün zekalı dahi Nietzsche'miz bu meseleye çok takılmıştır ve bu meselede bence gerçekten çuvallamıştır. Belki videonun başlığına Nietzsche'nin çuvalladığı nokta falan diyebilirim. Bundan emin değilim. Ancak Nietzsche'nin çuvalladığı kesin. İşte tam da bu konuda çuvalladı.
Ancak Deccal kitabı ile ilgili başka videolar yaptığımda buna mutlaka değineceğim. Ama merhametsiz Nietzsche, merhametsiz felsefe, merhametsiz toplum, merhametsiz Roma insanlığa hiçbir şekilde mutluluk getirmeyecek. Ama Nietzsche'ye sorsanız bu şefkat ve merhametin ortadan kaldırıldığı bir dünyada, yani zayıfların dini, zayıfların gücü olan merhamet ortadan kalktığında, vicdan azabı ortadan kaldırıldığında çok daha mutlu insanlar olacak. Buna inanıyor. Ve bence buna boşuna inanıyor. Çünkü böyle bir şey olacaksa bunu merhametle yapabileceğiz. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Burada bırakmak istiyorum. Ancak konu burada kapanmadı. Bir işaret fişeği yakmak için bu videoyu yapıyorum. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.